Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün bir gün boyunca sadece Bo oynayacağım. Bo'yu ilk defa oynuyorum. Evet arkadaşlar, sekizinci seviyeye kadar yükselttim. Kaçamazsın, tek tek kaldık ve mükemmel. İlk birinciliğimizi aldık arkadaşlar. Aa, o beni öldürdü, ben de onu öldürdüm. Aa, bir canım kaldı. Evet, mayınlar nasıl vuruyor? Of of of. Mükemmel ötesi, mükemmel ötesi. Evet, sonuncusu burada Colto'da. Bakalım, mükemmel. Mükemmel bir birincilik daha. Arkadaşlar hızlı kupa kasmak istiyorsanız birazcık bekleyin. Zaten herkes birbirini yiyor. Her türlü son dörde kalıyorsunuz. Bu ne? Of, şöyle mayınları koyalım. Mayınlar patla. Mükemmel. Arkadaşlar tek tek kaldık. Şu mayınları çekmeye çalışacağım onu. Bakalım gelecek mi buraya? Ve geliyor, süper. Şuradan da tarayalım hemen. Mükemmel bir taktik. Şöyle mayınlarımızı atalım ve tarayalım. Mükemmel bir birincilik. Rütbemiz on bir ulaştı. Arkadaşlar bu Bo da iyi oynuyor bu arada. Çok çekişmeli geçiyor. Her türlü ben bunu alacağım. Mükemmel. Çok zordu ama birinci olduk. Şöyle öldürelim. Süper. Arkadaşlar on üç rütbeye ulaştık bu arada. Evet, Shelly'nin menzili kısa olduğu için üstüme yaklaşabileceğini zannetmiyorum. Şöyle basitçe bir de killimizi alalım. Aklı sıra beni sıkıştıracak. Bak tipe bak. Onu öldüreceğimi bildiğim için üstüne doğru bastım arkadaşlar. Üstümüze doğru gelmeye çalışacak ama gelemeyecek. Evet, dediğim gibi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere on dört rütbe oldum.
Çok güzel menzilimizi koruduk. Gel buraya. Mayınlarda öl. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rütbe on beşe ulaştık ve yirmi tane mücevher geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü ödüller geldi. Bunları da videonun sonunda alacağım. Bakalım kaç kupaya ulaşacağız. Of! Mükemmel bir killdi. Süper, süper. Hiç heyecan yapmadan mayınlarla patlattık adamı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on altıncı rütbeye çıktık. İlk defa ben on altıya çıktım biliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada kulübümüz full doldu. otuz kişiye ulaştı. Burada da arkadaşlarımızın size selamı var. Of of. Efsane hasar atıyorum.
Now, here comes the music.
Of, çok güzel aldık birinciliği. Süper. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beş yüz kupaya ulaştık. Bugün başlangıçta sıfır kupaydık. Şimdi beş yüz olduk. Oh, bayağı zor oldu ama değdi buna. İlk defa hayatımda bu kadar yüksek kupaya ulaştım. Oyuna da yeni başladım bildiğiniz kadarıyla. Şimdi ödülleri almaya başlayalım. yedi yüz elli altın, yüz enerji puanı, üç yüz güç. Dynamike'ı açtık bu arada arkadaşlar. Süper. Acaba bir sonraki ne olacak? Yeni bir destansı açılıyor bu sefer. Ya B'yi seçeceğim arkadaşlar ya da Emz'i seçeceğim. Arkadaşlar ben Emz'i seçmek istiyorum. Çünkü çok gıcık ve güçlü bir karakter olduğunu düşünüyorum. Şu kutuyu açalım. Destansı çıkacak. Süper Ender. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Önerileriniz varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.